İstemiyorum kardeşim, zorla mı yedireceksiniz ya? Allah Allah!
Nasıl yani Barış? Alara şimdi seni hiç hatırlamıyor mu?
Hatırlamıyor dedim ya, unutmuş işte.
Yapma ya. Demek ki kızın kalbinde yeterince iyi bir iz bırakamamışsın Barış. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Alara.
Nasılsın Alara?
Merhaba Alara, nereden böyle?
Annemle doktora gittik. Sanırım geçici olarak hafızamı kaybetmişim. Bazı şeyleri hiç hatırlamıyorum.
Mesela beni.
Bu çocuğun bizim arkadaşımız olduğu doğru mu Mert?
Vay be, gerçekten de hatırlamıyor. Hadi oğlum Mert, göster kendini. Böyle bir fırsat insanın ayağına kırk yılda bir gelir.
Barış senin tabii ki arkadaşın Alara. İki yıldır çıkıyorsunuz siz.
Ne çıkması canım? Alara benim kız arkadaşım değil mi Emre?
Tabii ya. Öyleydi değil mi? Bak ben de ara sıra hafızamı kaybediyorum.
Saçmalamayın. Yalan söylüyorsunuz.
Ne yalan canım? Biz Alara ile birbirimizi o kadar seviyoruz ki. Aynı Ferhat ile Şirin gibi.
Kerem ile Aslı gibi.
Leyla ile Mecnun gibi.
Tom ve Jerry gibi.
Yalan söylüyor Alara. Yalan söylüyorlar. Sakın inanma.
Yalan falan söylemiyorum Alara. Şunun tipsizliğine baksana. Sen bununla arkadaşlık edecek kadar zevksiz misin?
Evet Alara, Mert'le sen birbirinizi deliler gibi seviyorsunuz. Unuttun mu?
Bilmem. Unuttum galiba. Ama belki siz hatırlamama yardım edebilirsiniz.
Hatırladın mı Alara? Bana kıvırcığım derdin. Hatırladın mı?
Kıvırcığım mı?
Evet Alara. Bazen de aşkım falan derdin.
Yalan! Palavra! Palavra!
Palavra demezdi. Sadece aşkım derdi. Hadi gidelim artık Alara. Bu zavallı çocuğu dinleyecek değilsin herhalde.
Ben de zaten daha önce söylediklerine hiç inanmamıştım. Haklıymışım meğer.
Hatırlasana Alara. Bu hep bizim aşkımızı kıskanırdı. Ama artık avucunu yalayacak. <laughs> Hadi gidelim.
Ya üf ya.
Sinem, şimdi sen benimle konsere gelmek istemiyor musun?
Üf yani. Ya ay ne yapışkansın sen Faruk ya. Ya vıcık vıcık şeklinde yani.
Bence şansını fazla zorluyorsun Faruk. Baksana kız seninle gelmek istemiyor.
İşe bak ya. Bir tane de fazladan bilet almıştım.
Faruk, sen neden fazladan bir bilet alıyorsun ki? Yani geçtiğimiz yüz yıl içerisinde senin bir kızı konsere götürdüğün oldu mu ki?
Ya olacak iş mi ya? Yanacak para. Boşa gitti bilet.
Bence sen ne yap biliyor musun Faruk? Şimdi biletin bir tanesiyle konsere gir, tamam mı? Sonra ara olduğunda çıkarsın, böyle temiz hava falan alırsın. Sonra öbür biletinle konserin ikinci yarısına girersin, tamam mı? Böylece de biletin yanmaz ha. Nasıl fikir ama, şahane değil mi? <laughs> Hadi kesiyorum hepinizi mucuk mucuk şeklinde. Şimdi var yavrum. Şunu. Var.
Ne haber kız?
İyi akşamlar Derya. İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar Hoş geldin Maşacığım.
Maşa, benimle konsere gelmek ister misin? Bak bir tane fazladan biletim var.
Aha, gecenin son talihsizi belli oldu. Maşa.
Şu işe bak ya. Yaptığın saçma sapan büyüler yüzünden Alara beni tamamen hafızasından sildi.
Alara, Alara, açma kalbimde yara. <laughs>
Alara beni tamamen unuttu diyorum Cino. Sen hala işin gırgırındasın ya.
Küçük efendi, bak ben ben beceriksiz bir cinim. Bazen işleri karıştırıyorum, işleri karıştırdığım için de ortalık karışıyor. Ne yapabilirim?
Alara'ya beni hatırlatmanın bir yolu olması lazım Cino ya.
Ama ne, ama ne küçük efendi?
Bilmiyorum. Yoksa namert Mert kızın kafasını iyice bulandıracak yani. Son doğum gününde bana aldığı hediyeyi de gösterdim. Onu bile hatırlayamıyor ya.
Yapma ya.
Maşacığım anlasana. Faruk konser için iki tane bilet almış. Bir tanesi fazla.
Neden fazla almış?
Bilmiyorum ki, almış işte.
Yani aklınca bir hatun bulur da konsere götürürüm falan diye düşündü herhalde.
Toprağım ayıp oluyor ama.
Tamam, madem bir tanesi fazla varsa alır giderim konsere.
Olur mu öyle şey canım? Ayrı ayrı mı gideceğiz yani?
E, benim erkek arkadaşım beraber gitmeme izin vermez.
Mümkün değil. Ayrı ayrı gideceksek hiç gitmem daha iyi.
Eh, madem gitmek istemiyorsun, öteki de bileti alırım. Benim erkek arkadaşımla birlikte giderim.
Beni hafızasından öyle bir silmişsin ki ne beni hatırlıyor ne de beni sevdiğini.
Beni sevdiğini dedin de aklıma geldi küçük efendi. Siz bu Alara ile nasıl tanışmıştınız? Sana nasıl aşık olmuştu?
Şey, iki sene önceydi. Bir gün ben okula gitmiştim. Orada Mert'le Emre kapışıyorlardı. Böyle Yiğitcan'ın çantasını atıp tutuşuyorlardı.
Cüce, cüce, cüce.
Ya yapmayın. Lütfen yapmayın. Verin şu çocuğun çantasını.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Utanmıyor musunuz küçük çocukla alay etmeye? Al çantanı Yiğitcan. Bir daha bu çocukla alay ederseniz karşınızda beni bulursunuz, anlaşıldı mı?
Ne kadar iyisin. Çok da cesursun. Tanışalım mı? Benim adım Alara.
Ben de Barış. Ya böylece tanışmış olduk. İşte böyleydi Becino.
Çok romantikmiş be küçük efendi. Böyle, böyle duygusal sahnelere ben <laughs> dayanamam küçük efendi.
Ama sayende bu romantizmden eser kalmadı Cino. Alara artık ne beni hatırlıyor ne de beni sevdiğini.
Buldum, buldum küçük efendi.
Ne buldun?
Alara seni hatırlamıyor olabilir ama sana tekrar aşık olabilir.
Bana tekrar aşık olabilir mi?
Evet, evet.
Nasıl?
Şöyle küçük efendi, sen yine küçük bir çocuğu kurtarırsan pekala sana tekrar aşık olabilir Alara.
Aha bak bu fena fikir değil ha.
Herhalde çak ortak.
Çocuklar, ben geldim.
Aa! Hocam!
Hocam!
Hocam! Hocam gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hocam gelmiş.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam. Bir haftalık sürgünüz bitti nihayet.
Ah, o bir hafta bana bir trilyon hafta gibi geldi Gizmo.
Bize de öyle hocam.
Bize de, bize de.
Siz yokken kötülük yapamayacağız diye çok korktuk hocam.
Evet hocam, bir ara öbür iyi cinler gibi olacağım diye ödüm koptu.
Benim de.
İnanamıyorum size. Şuradan bir hafta uzaklaşıyorum. Kötülük yapmayı unutuyorsunuz. Ben sizi böyle mi yetiştirdim?
O kadar da değil hocam. Yani kötülük yapmayı unutmamak için kendi kendime kötülükler yapmaya başladım. M- mesela günde yirmi paket sigara içiyorum. Bundan daha büyük bir kötülük olabilir mi hiç?
Ne diyorsun Gizmo? Ben size kendi kendinize kötülük yapmamanızı söylemedim mi?
Her neyse hocam, gelişinizi kutlayalım mı ne dersiniz?
Evet, kutlayalım.
Öyleyse hoş geldiniz hocam.
Evet, kötü cinlerin şerefine. Yaşasın kötü cinler.
Yaşasın kötü cinler!
Yaşasın kötü cinler!